Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli gençler, değerli kardeşler, Tuhfetü's Seniyye kitabımızın on ikinci sayfasındayız ve Babul At, Bab, Babun Na'ti başlığında e, kalmıştık ve bu başlıktan başlayacağız inşallah. Evet, bu o, beşinci video kaydımız olacak. Dördüncü video kaydımızı bundan önceki dersimizde yapmıştık. Bakalım e, Tuhfe bize metin olarak, Ecrumiye'nin metni olarak ne öğretecek, ne anlatacak? Babun na'ti, na'at babı. En-na'tu, na'at nedir? Tabi'un, tabi olan bir şeydir, tabidir. Neye tabidir? Lil men'uti, men'ut için tabi olan bir şeydir. Biz e, avamilde bunu ne olarak görmüştük? Na'at kelimesini sıfat olarak görmüştük değil mi? Men'ut kelimesini ne görmüştük? Mevsuf olarak görmüştük. Dolayısıyla burada tabir değişti ki asıl tabir budur. Yani e, yüksek kitaplarda na'at men'ut olarak daha çok kullanılır. Sıfat mevsuf olarak kullanılıyor. Yani o da var ama na'at men'ut daha fazla kullanılıyor. O zaman na'at yani tabi'un, en-na'tu na'at tabi'un lil men'uti, men'ute tabi olan şeydir. Nerede? Fi raf'ihi, refet, ref durumunda ve nasbihi, nasb durumunda ve hafdihi ve cer durumunda ve ta'rifihi, marifelikte ve tenkirihi ve nekralıkta. Yani na'at men'utuna bu dört yerde ne yapıyor? E, mutlak surette uyum sağlıyor. Ref, nasb ve haft durumu, tarif ve tenkir durumu. Tekulu, sen diyorsun ki Kâme Zeydun el-âkilu. Kâme Zeydun, Zeyd kalktı. El-âkilu, akıllı Zeyd kalktı. Ve ra'eytu Zeyden el-âkile, akıllı Zeyd'i gördüm. Ve merartu bi Zeydin el-âkili, akıllı Zeyd'e uğradım. Burada Burada ne, ne yaptı değerli gençler? Kâme fiil, Zeydun fail. Aynı zamanda bu Zeyd kelimesi fail olmakla beraber men'ut, yani kendisine tabi olunan kelime. El-akilu ise na'at, yani sıfat. O zaman sıfat yani na'at kendisinden önceki men'udun, men'utuna ne yapar? Bu yukarıda saydığımız beş yerde birbirine uyumlu halde olur. Ref halinde, nasb halinde, cer halinde, marifelik ve nekralıkta. Bakalım uymuş mu? Zeydun, Zeyd kelimesi nedir? Ref halindedir. El-akilu o da ref halindedir. Uymuş. Yani harekede uymuş. Peki marifelikte ve nekralıkta uymuş mu? Bakalım. Zeydun kelimesi nedir? Marifedir. İsim olanlar, özel isim olanlar Arapçada özel isimler nedirler? Marifedirler. Zeyd de e, ismu şahıs. Şahıs ismi olduğu için nedir? Marifedir. El-akilu kelimesi marife midir? Evet marifedir. Ne ile? El-akilu derken başına aldığı elif ve lam takısından dolayı nedir? Marifedir. İkinci örneğimize bakalım. Ve ra'aytu Zeyden el-akile. Burada uyum var mı? Var. Az önceki örnekten fark ne? Zeyden kelimesi burada mef'ul olduğu için mansup olmuş. El-akile kelimesi de ona uyacağı için o da mansup olmuş. Merartu bi Zeydin el-akili. Burada uyum var mı? Var. Fark ne? Zeydin kelimesi mecrur olduğu için el-akili kelimesi de nedir? Mecrur olmuştur. O zaman naat men'utuna ne yapar? Ref halinde, nasb halinde, cer halinde, marifelikte ve nekralıkta ne yapar? Mutlak surette uyum sağlar. Vel ma'rifetu hamsetu eşya'e. Marife nedir pekala? Marifelikte de uyar, nekralıkta da uyar dedik ya. Bunlardan marifeliği alıyor şimdi elimize. Ee, bize tanıtacak. Sonra nekralığı alacak, tanıtacak. Marifelik nedir? Niye e, diğer taraflarını almadı? Yani ref, nasb ve cer halini almadı. Bunları öğretti çünkü daha önceden. Basit bunlar. Marifelik nedir onu söylüyor. Hamsetu eşya'e, beş şeydir marifelik. Bunlar el ismul mudmeru. Mudmer olan, zamir olan isimler marifedirler. Ya bir kelimenin marife olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bakacağız kelime. Bu kelime zamir midir? Zamirdir. O zaman bu marifedir. Tamam. Nahvu ene ve ente gibi. Huve, hume, hum gibi. Bunlar zamirdirler ve bunlar nedirler? Marifedirler. Vel ismul alemi, alem isim. İsmul alem özel isim, şahıs ismi. İnsanlara verilen isimler nedir? Bunlar da bunlar da nedir? Marifedirler. Nahvu Zeydun ve Mekketu gibi.
Zeydun kelimesi nedir? Alem isimdir. Özel bir isimdir. Şahsın ismidir. Mekke nedir? Özel isimdir. Bir beldeye verilmiş ismin adıdır. Pekala. Vel ismul müphem, müphem olan isimlerde bu çeşitlendirirler. Ama nedir? Ne gibi mesela? Nahvu hâzâ, hâzihi, haulâi gibi. Bunlar nasıl müphemdirler yani? İsmi işarettir bunlar. İsmi işaretler hâzâ dediğiniz zaman bir şeyi işaret ediyorsunuz ama kapalı, ne o? İşaret ettiğiniz şeyi karşınızdaki tam anlayamayabilir. O anlayamama haline ne deniliyor? Müphemlik deniliyor. O da ne ile yapılıyor? İsmi işaretlerle. Hâzâ, hâzihi, haulâi. Hâzihi, hâtâni, haulâi gibi. Buna da ismi işaretler deniliyor. Bunlar da nedir? Alem özel isimdirler. Yani e, affedersiniz müphemlik ifade eden zamirlerdir. Ama nedirler? Marifedirler bunlar da. Pekala. Başka ne vardır marife maddelerin içerisinde? Ee, beş tane demişti bize. Bunlardan e, bir zamirler dedi. İki ismul alem dedi. Üçüncüsü müphem isim dedi. Şimdi dördüncüsü vel ismul lezî fîhî el elifu vel lâmu. Bir isim ki herhangi bir şeyin ismi, herhangi bir eşyanın ismi, onun başında elif ve lam takısı varsa bu nedir? Bu da marifedir diyor. Nahvu er-raculu vel gulamu gibi. Raculun bir tane adam. Herhangi bir adam yani. Ama er-raculu adam demek. Yani bilinen bir adam. Gulamun yani köle manasına geliyor. Çocuk manasına geliyor. Hizmetli manasına geliyor. El gulamu bilinen köle, bilinen çocuk, bilinen hizmetli manasına geliyor. Ve ma udife ila vahidetin min hâzihil erba'ati. Bu dört madde var ya, bu dört maddeden bir tanesi herhangi bir kelimeye dahil edilirse o da marifelik kazanmış olur ki burada idafeden bahsediyor. İsim tamlamasından, isim terkibinden bahsediyor. Bunlar alem isimler. Bunların hepsini şerhte göreceğiz on dokuzuncu sayfadan itibaren. Ve nekiratu pekala nekra nedir? Nekra kullu ismin şai'in fi cinsihi. Her bir isim, yani nekra olan her bir isim nedir? Şai'in içine alır, kapsar. Neyi? Fi cinsihi, kendi cinsinden olan her şeyi içine alan ismin adıdır nekra. Mesela diyorsun ki kalemun, mesela kalemun, kalem dedin. Kalemun dediğin zaman bütün kalem çeşitlerini içerisine alır. Beytun dediğin zaman bütün ev çeşitlerini içine alır. Raculun dediğin zaman adamlık cinsinden olan her şeyi içine alır. Dolayısıyla nekra isim nedir? Kullu ismin şai'in fi cinsihi, her bir ismin e, her bir cinsi kendi içerisine alan kelimenin adıdır nekra. La yahtassu bihi vahidetun dune ahara.
La yahtassu bihi, ona has olmaz. Vahidetun dune ahara, bir onun dışındaki herhangi bir şey ona has olmaz. Ne demek bunun açılımı? Şu demek. Yani kalemun dediğin zaman kalem, kırmızı kalem buna ait olmaz. Uzun kalem buna ait olmaz. Kısa kalem buna ait olmaz. Nedir o zaman? Bütün kalem çeşitlerini içerisine alır. Ve takribuhu, ona yakın olanlar nedir? Kullu ma salaha duhulul elifi vel lami aleyhi. Üzerine, başına elif ve lam takısı alan, almayı kabul eden, almaktan imtina etmeyen her bir kelime nekra kelimedir diyor. Örnek, örnek, Er-raculu vel ferasu gibi diyor. Er-raculu. Bu kelimenin aslı neydi? Raculun kelimesiydi. Raculun. Öbür kelime ferasun kelimesiydi. Ama raculun kelimesi adam demek. Raculun bir tane adam. Herhangi bir adam yani. Bilmiyoruz özelliğini, şeklini, şey, bir adam. Adamlık cinsinden her şeyi içerisine alan bir kelimeydi. Ama er-raculu bak başına elif lam takısını kabul etti. O zaman elif lam takısını kabul ettiği zaman ne olur? Bu nekra bir isim olur. Pekala elif lam takısını kabul etmeyenler var mı o zaman bu mantığa göre? Evet var. Nerede? Yukarıdaki marife diye saydığımız dört tane madde ve bir de onlara idafe edilen e, terkip halinde idafe terkibine giren kelimeler. Mesela hâzâ dediğimiz zaman hâzâ ismi işaret müphemlik ifade eden kelimedir demişti ya. Buna el hâzâ diyemeyiz. Muhammedun mesela. El Muhammedu diyemeyiz. El Muhammedu diyemeyiz. O zaman alem olan isimler, alem, bilinen, marife, e, marife olan isimler, alem demeyelim, marife olan isimler zaten bilinen isimlerdir. O bilinme, bilinme özellikleriyle beraber bir kez daha elif lam takısı takıp onları bilinir hale getiremeyiz. Bir şey bilinmezken bilinir halde oldu mu tamam. Bu marifelik kazanmıştır. Peki ya nekra kelime niye elif lam takısı kabul ediyor? Çünkü nekra bilinmeyen bir kelimedir. Kendi cinsinden olan her şeyi içine alır. Ona elif lam takısını kattığımız andan itibaren nekralıktan, bilinmezlikten çıkar, bize ne yapar? Bu meselede yaklaşır, zihnimize yakınlık kazandırır, bilinir hale gelir de ondan dolayı nekra kelimeler ne yaparlar? Elif lam kabul ederler diyor. Pekala bu durumda o zaman ee, Bab-ı Na'ti, Na'at bölümünde ne yapmış olduk değerli kardeşler?
İki şey, iki kavramı öğrenmiş olduk. En-na'tu vel men'utu kelimesini öğrenmiş olduk. En-na'tu, en-na'tu men'uttan sonra gelen kelimedir. Men'ut ilk yazılan, ilk yazılan cümle içerisinde ilk yazılan men'ut, na'at ise ondan sonra yazılan. Er-raculu men'ut, uyulan, kendisine tabi olan er-raculu. El-akilu na'at, yani bir önceki kelimeye uyan kelime demek. Mesela ne demiştik örneğimizde? Zeydun el-akilu. Zeydun ilk yazılan kelime bu nedir? Bu men'uttur. El-akilu ise na'attır. Yani sıfattır. Bu kavramı bu şekilde öğrenmiş olduk. İkinci kavramımız nedir? El-ma'rifetu. Üçüncü kavramımız ne? En-nekratu. Nekra kelimeyi öğrendik. Marife nedir? Kendisi zikredildiği zaman bizzat kendisi bilinen, kendisi nekralıktan çıkmış, bilinmemezlik özelliğinden çıkmış kelimelere deniliyor. Nekra nedir? Kendi cinsinden olan her şeyi içerisine alan ama bu aynı zamanda nekralıktan da kurtulup marife olabilme özelliğine sahip mi? Evet, sahip olan kelimelerdir. Bunlar da elif lam takısıyla e, marife olabilecek kelimelerdir diyoruz. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.